Dolgunluğu, rengi ve şekliyle benzersiz. Bu kırmızı sofralara çok yakışacak. Ve işte o geliyor. Seminis'in yeni yıldızı KUBAT. Öncelikle üreticimiz Ercan Güner'in Kubat'la ilgili izlenimlerini öğrenmek için Manisa Akhisar'a doğru yola çıkıyoruz. Merhaba Ercan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Ercan Güner. Manisa Akhisar Akselendi Mahallesi'nde çiftçilikle uğraşıyoruz. 150 dekar bir alanda yer işliyoruz. Bunun içinde kapya biberimiz var, domatesimiz var, pamuğumuz var, kavun, karpuz hepsinden yetiştiriyoruz.
Bize Kubat'la tanışma hikayenizi anlatır mısınız?
Biz tarlada biber ekiyorduk. Abim göndermiş sağ olsun. O vesileyle tanıştık. Tavsiye üzerine işte denemek için ektik bizim araziye. O da yani çok güzel oldu.
Kubat'ın sizi kendine çeken özellikleri nelerdir?
Ağacın yapısı, bitki, meyve yapısı, tutumu, ağacın dik duruşu, hiç hastalık yapmayışı, meyve virüsü, yaprak virüsü bir tane bulamazsın yani içinde. Kubat'ın meyve yapısı çok güzel. Şöyle baktığınızda zaten çok düz şekilli bir meyvesi var. Et yapısı da çok yüksek. Diğer şeyler gün yanığı yaptığından bu hiç gün yanığı yapmayışı et kalınlığını gösteriyor.
Peki Kubat'ın pazarlamadaki performansı da özellikleri kadar etkileyici mi?
Vallahi KUBAT biber çeşitini pazarcı arkadaşlar geldi. Çok beğendiler. Her bir tanesi 250-240 gram geliyor. Onun için çok güzel verimde de her ağaçtan 5-6 biber aldığınızda çok güzel verim yapıyor. Mesela başka çeşitler 10 tane de koparsan bu kiloyu gelmiyor. Bunun tanesi iri, bir de çok etli oluşu orada bir avantaj sağlıyor.
Doğrusu anlattıklarınızdan biz de etkilendik. Peki Kubat'ı rakiplerinden ayıran avantajları nelerdir?
KUBAT çeşidi çok güçlü bir çeşit. Ağaç yapısı çok güzel. Meyve kapaması harika. Bir de üst meyveler de çok büyük ve iri. Yani tepeye kadar sıra sıra tutuyor böyle. Diğerleri dediğim gibi yani gün yanığı yapıyor, dalları şey oluyor, sağa sola yatma yapıyor. Bu dimdik ayakta yani meyve ağaç yapısı çok güçlü. Kimisi bakteri yapıyor, kimisi virüs yapıyor. Kubat'ta hiçbiri olmadı.
Kubat'ı diğer üreticilere de tavsiye eder misiniz?
Gelecek yıl muhakkak KUBAT ekeceğim zaten. Ekecek arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Ekebilirler gönül rahatlığıyla. Çünkü KUBAT zor hava şartlarında bu sene olduğu gibi dimdik ayakta kaldı. Onun için kendini, verimini garanti altına almak isteyen çiftçilerimiz gönül rahatlığıyla KUBAT ekebilirler.
Bu güzel sohbet için Ercan Bey'e teşekkür edip Kubat'ın fabrikadaki nabzını tutmak için Nuray Bey'e konuk oluyoruz. Nuray Bey merhaba, kendinizi biraz tanıtır mısınız?
İsmim Nuray Önder. Manisa Salihli'de oturuyorum. Konserve fabrikasında ziraat müdürlüğü yapıyorum. Fabrikamız Manisa Salihli'de, organize sanayi bölgesinde. Fabrikamızda kurutulmuş domates, közlenmiş biber, turşuluk, salatalık, lombardi biberi, jelepon biberi bu tür ürünler işlemekteyiz. Son yıllarda közlenmiş biberle ilgili ciddi miktarlarımız arttı. Ürünlerimiz genelde yurt dışına ihracat yapılmaktadır. %95'i ihracata gidiyor. İç piyasada çok az marketlere yeni yeni girmeye başladık.
Bir sanayici olarak neden Kubat'ı tercih ettiniz?
Öncelikle albenisi çok yüksek. Ürün direkt karşıdan göründüğünde çok dikkat çekiyor. Büyüklüğüyle, et kalınlığıyla, rengiyle, her şeyle göze çarpıyor zaten. Bu daha sonra kavanozda daha kaliteli duracağına da inanıyoruz. Zaten burada göründüğü gibi ürün çok kaliteli. İhracatta da kesinlikle tercih edilen bir çeşit olacağına inanıyorum.
Kubat'ı diğer çeşitler arasında öne çıkaran özellikleri nelerdir?
İriliği, rengi, et kalınlığı, sapının dışarıda olması, çekirdeğinin az olması, kesime uygun. Bence közlemede gerçekten hani kaliteli bir ürün.
Son olarak Kubat'ın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
KUBAT gerçekten önümüzdeki yıllarda ekilişi artacağını düşünüyorum ve fabrikacılarında kesinlikle tercihi olduğunu düşünüyorum. İsmiyle bile tercih edilecek üreticilerden. Bence arkasında ciddi bir rüzgarla bu önümüzdeki yıllarda kendini gösterecek zaten.
Biz de Nuray Bey'e katılıyoruz ve hız kesmeden tüccarımız Kemal Bey'in yanına geçiyoruz. Merhaba Kemal Bey, İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Kemal Çelikcan. Bergamalıyız. İş yerimiz Kınık'ta merkezimiz. Zirai ilaç tohum bayisiyiz. Bunun yanında domates kurutması, ihracata yönelik. Kuru domatesin dışarısında kapya biber kesimi, közlemelik, şeritlik, salçalık. Bunların tüccarlığıyla da uğraşıyoruz. Kendimiz aynı zamanda ziraatçılık da yapıyoruz. 250-300 dönüm arasında ekilişimiz var. 200 dönüm biber, 100 dönüm domates olmak üzere. Bunların alımı, satımı, yetiştirilmesi piyasada ailem, oğlum, eşim hep beraber çalışıyoruz.
Kubat'la tanışma anınızı paylaşabilir misiniz?
Kubat'ın ana firması zaten Seminis'te yıllardır çalışıyoruz. Denemelerini gösterdiler. Biz de güvendiğimiz için Seminis'e zaten tonton gibi, imbat gibi çeşitlerini ekiyorduk. Bir 5 dönüm gibi yere ektik, denedik. Gayet verimli olduğunu, Virüslere dayanıklı olduğunu, et kalınlığından rengine kadar bizim ve firmaların hoşuna gideceğini düşündüğümüz için ilk bu yıl tanıştık diyebilirim size.
Bir tüccar olarak sizce KUBAT neden tercih edilmeli?
Kubat'ın ben geleceğini parlak gördüğüm için açıkçası tercih ediyorum. Yani çok büyük bir ekiliş değil bizim için şimdi 5 dönüm ama biz bunu görme adına yaptık. Seneye bunu çok daha geliştireceğimizi düşünüyorum. Gelecek gördüğüm için Kubat'ı seçiyorum. Yani güveniyorum, tonajına güveniyorum, rengine güveniyorum, et kalınlığına güveniyorum. Firmaların da bunu beğeneceğini umuyorum. Birkaç firmaya, birkaç kasa bazında gönderdik, olumlu dönüşler aldık. Yani bunun ekilişi burada 5 dönümle başladı, 5000 dönüme kadar çıkacağını düşünüyorum yani açıkçası.
Peki sizce Kubat'ın hangi özellikleri diğer çeşitlere karşı avantaj sağlıyor?
Kubat'ın bana göre avantajları et kalınlığı, bitkinin genişliği, boyu, rengi, yolda fire vermemesi. Bunları bana sağladığı için ben tercih ediyorum. Öne çıkıyor tabii ki.
Gelecekte Kubat'ı neler bekliyor?
Yani Kubat'ın ben bilinen birçok ismi geride bırakacağını, marka olacağını bunu görüyorum, inanıyorum. Neden derseniz bizlere lazım olan dayanıklılık, renk, et kalınlığı. Bir de dekar başında kilo verimliliği. Bunların hepsi olduktan sonra bu çeşidin önüne geçecek başka çeşit şu an görmüyorum. Ve şöyle diyeyim, Seminis, Smart Agro ve Orçun Tarım olarak bu rüzgarı biz fırtınaya döndüreceğiz.
Teşekkür ederiz Kemal Bey. Anlaşılıyor ki bu sıcak havalarda Seminis'in yeni yıldızı Kubat'ın rüzgarı tüm paydaşlara çok iyi gelecek.